Merhabalar. Ünal Üstad'ın muhteşem bir delice çalışması. Sağ olsun bunu saksılama şerefini bana verdi. Teşekkürler. Hem de böyle kısa bir yeni başlayanlar için pratik bir bilgi olsun. Saksıların drenaj deliklerini görüyorsunuz. O drenaj delikleri bu tip plastik tellerle kapatıyoruz.
Ercüment abinin
Evet. Tabi bunu saksıya sabitlemek için küçük telden aparatlar yapıyoruz. Mühim olan bunun saksıya takılması ve sabit kalması. Kendi aparatınızı tasarlayabilirsiniz. Şöyle bir aparat yapıyoruz. Bunu böyle geçirip içten saksıya takıyoruz ve arkasından kıvırtıyoruz ve sabitliyoruz içerisine. Detay bir şekilde takıyoruz ve bu şekilde drenaj deliklerini kapatıyoruz. Bonsailerde doğadaki ağaçların olduğu gibi kazık kökü yok. Saksıya girmesi için kazık kökleri kesiliyor. Kazık kökte doğadaki ağaçların ayakta rüzgardan ve iklimsel şartlardan ayakta durmasını sağlıyor. Biz kazık kök yerine telle ağacı saksıya bağlıyoruz. <clears throat> Bir de Ünal'ın bulduğu akadamaya alternatif gölcük dama. Nedir bu? Çürük kaya mı?
Çürükkaya.
Çürük kaya. Zamanla suyu görünce toprağın içerisinde biraz daha eriyor. Akadama ile hemen hemen aynı özellikte.
İyi de su tutuyor.
İyi de su tutuyormuş. Ve rengi de aynı. Akadamaya benziyor.
Hı hı.
Şimdi şu zeytini,
Sabitlemiş miyim acaba?
evet, sabitlemişsin.
Evet.
İyi değildi zaten onun toprağı da.
Yine güzel. Bu da Ercüment abinin yapmış olduğu, Türkiye bonsai dünyasına kazandırmış olduğu bir el aleti. Ne zaman şey yapmıştın sen bunu, saksılamıştın?
Herhalde 4 hafta oluyor galiba.
Biraz daha kaymasını ister misin, ortalığı iyi mi?
Ortalasan daha iyi herhalde.
O zaman birazcık şey yapacağız.
Sen bilirsin. Keseceğiz.
Evet. Delice zeytinde bu tip uygulamaların hiçbir zararı yok. Son derece güçlü bir bünyesi var. Yani halk dilinde arsız deniliyor ama ben bu arsız kelimesini kullanmak istemiyorum. Güçlü diyelim. Şu kestiğim bölge kökü kallus bölgesi. Bu da kallus hücresi. Şöyle kesmemin hiçbir mahsuru yok.
Yeni kök çıkacak orada.
Evet, kallus hücresi yeni kök yapacak. Hatta kestikten sonra şöyle yüzeyi biraz daha genişletirseniz daha fazla kök çıkmasını sağlayabilirsiniz. Okey mi?
Hı hı.
İyi midir?
Hı hı.
Tamam. Gölcük damadan kullanacağız biraz. Önce altını.